Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Öber, süper, müber bir tane video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çekiliş günü. Aranızda dün ben size ne demiştim? Size dün dedim bir tane çekilişte aranızda bir tane kardeşimizin tabii ki bu arabamızı gönderiyoruz arkadaşlar. Kardeşimize bu arabayı gönderiyoruz işte. Artık bugün çekiliştir. Kaç gündür çekilişler hiç olmuyordu işte. Onun için bu videoyu bitirdikten sonra bir tane şanslı kardeşimize bu arabayı ona vereceğim ve inşallah mutlu olur arkadaşlar. İşte araba zaten daha bir sürü gün göstermiştim. Böyle bir araba işte güzel. İşte camına bir şey yazdım böyle falan filan. Ee, işte böyle falan filan işte arkadaşlar. İşte bu, bu araba bu videodan sonra aranızdan bir tane şanslı kişiye verilecek arkadaşlar. Ama eğer evet eğer bu arabayı kazanmak istiyorsanız size dediklerimi yapın arkadaşlar. İşte Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Discord sunucumuzda bile sohbet ediyoruz işte. Böyle bile sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. İsterseniz görüntülü konuşabilirsiniz, isterseniz telefondaki gibi konuşabilirsiniz, isterseniz e, oyun oynayarak konuşabilirsiniz. İşte her şey var. Onun için Discord sunu eğer işte onun için Discord sunucumuza gelmelisiniz bu arabayı almak istiyorsanız. Ve Discord sunucumuza ilk önce gelmeden önce şunu demek istiyorum. Eğer video hoşunuza giderse like, abone olup like atıp bildirimleri açın ve Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Discord'da böyle e, şey yapıyoruz falan filan, sohbet ediyoruz. İşte onun için gelmeyi unutmayın. Şimdi direkt e, şey yapmadan geçmek istiyorum. Discord sunucumuza da eğer gel geldiyseniz işte. Bak burada dört tane arabası var. Bir ilk videomuzu seyredenler vardır. Sadece bizde bunlar iki araba tek vardı ve bugün Lamborghini ve Bugatti Veyron gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunları sizler için satın aldım işte. İşte arkadaşlar tam tamına geldim ayarlar kısmından, yani şuraya geldim. Geldim buradan buradan tam tamına bir tane beş milyon T L çekin arabayı aldım arkadaşlar. E, Deri deri paralar ne yaparsanız dersin abi, sende bin sekiz yüz yirmi iki T L var. Onu da arkadaşlar oyunda fakir olan insanlara verdim işte. Bir de arkadaşlar oyundaki fakir insanlarda para dalmayı size söylüyorum. Böyle hız gelişsinler işte. Ve hızlıca gelişsinler. Böyle oyuna yeni katılanlar işte. Ama eğer ama ilk önce fakir olan insanlar, böyle fakir gibi giyinen insanların hesabına bakmalısınız. Yani şöyle diyorum. Para gönderme yerinden oradan bakmalısınız. Çünkü oradan bakamazsınız. Orada eğer böyle arabalar, yani güzel arabalar, parası çok fazla bir de arabalar varsa o zaman para göndermeyin. Çünkü sırf e, dolandırıyor insanlar. Onun için bunu da yaptım. Şimdiden baştan söylüyorum. Evet arkadaşlar, Bugatti Veyron'umuzu da daha yeni satın aldım işte. Lamborghini'yi de dün satın aldım <laughs> arkadaşlar. İşte şimdi arkadaşlar, şimdi direkt başlayayım. Bugün sizlerle birlikte bu e, Bugatti Veyron'un tam tamına arkadaşlar bakacağız. Test edeceğiz. Gideceğiz. Bir sürü test etme süresine çıkacağız. Araba kaça çıkacak onu biliyorum. Araba arkadaşlar sadece ee, kaça çıkıyordu lan? Unuttum. iki yüze çıkıyordu. Arkadaşlar araba çok hızlı işte. Bayağı fazla hızlı işte bu. Çok hızlı şekilde. İçi, her içi de abi içi efsane, şuna bak. Abi içi efsane. Ben böyle iç pazara bakalım arabalar var mı? Pazara gidelim. Bir hemen pazara gitmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, direkt hemen iki dakikaya geliyorum. Arabayı kırdın. Arkadaşlar yepyeni arabayı toz duman yalan yaptık. Yalan oldu. Ya yepyenidir araba ya. Ama araba yepyeni, o kadar çok hızlı ki araba bildiğin yerinden duramıyor. Takipçilerimiz de burada abi, takip çılgın takipçiler, çılgın lan. Her takipçi biz benim arkadaşlar takipçiler biraz çılgın. Allah, araba toz duman oldu, yalan yaptık arabayı. Ama bizim takipçiler iyi ki oyun.
Takipçilerimiz oyundan çıktığına göre şöyle e, ay az kasar. Yine mi tamir ettireceğiz? Araba işte böyle tamir. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda pazara gideyim bir. Zaten araba almayacağım da bakacağım yine de. Canım pazara gitmek istedi derken. Kaç gündür çarpan kekte buradan girmemişim ha. Çarpan keki arkadaşlar da e, böyle çok eskiden yüklemiştim. Çok zenginiz. <laughs> Zengin değiliz de paramız bin. Para kaç?
Sanki beni mi geçti? Parayı. Fakir olduk ya la. Yazamıyorum ki abi. No. Ya beni nasıl yener? Beni nasıl yener? Porsche. Bugatti en sonunda bir yerlerde Porsche yendi. Bugatti. Bugatti Porsche yendi. Ama bin beş yüz T L gittiler. Yani yirmi beş bin T L mi gitti? Tabii yirmi beş bin T L. İşte böyle Porsche geçer. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş abi, yavaş abi. Bugatti. Uy! Uy! Ben ne yaptım, ne yaptım? Arkadaşlar video girişleri bakın. Abi Bugatti efsane efsane. Abi ben az önce ne yaptım? Uy! İlk defa. Araba kırılmadı, bir şeyin üstüne değdi, kırılmadı ve sonra şu anda seyreden kişilerin o yüzde onu like atsa yüzde tam Abone olmamış arkadaşlar. İşte abone olasınız, beni çok mutlu ederim. yüzde on beş abone olmamışlar. Lütfen abone olun. Arkadaşlar hiç abone olsa yemin ederim hiçbir şey olmuyor. Yemin ederim vallahi diyorum hiçbir şey olmuyor. Abone olsanız hiçbir şeyiniz zaten gitmiyor. Tek videoyu abone ol tuşu bakın. Şimdi size de o YouTube'daki tuşlar ne çıktı? Like tuşu. Like için zaten aranızda bir sürü bilenler vardı. Onu en iyisi geçelim. Abone ol tuşu nasıl? Yani abone ol tuşu şöyle. Video şeydir. Video yani çok güzel lan. Dur lan, like öyleydi. <laughs> Unuttuk. Arkadaşlar abone tuşu hiçbir şey. Mesela şöyle siz bu videoyu seyrediyorsunuz ama diye korkuyorsunuz. Abone oldu. Abone olacağınız için korkuyorsunuz. Bir şeyiniz gidecek diye korkuyorsunuz. Ama hiçbir şey yorum. Abone şu zaten size yorum. Yani yorumlar. Tek abone şu yorumla birliktedir. Yorum yazsa ben diyelim ki siz şu anda bu video abone oldunuz ve yorum attınız, ben yorumu okudum. Ama eğer abone olmadınız ve öyle yorum attınız okuyamayacağım. Siz işte arkadaşlar onu da söylemeyi unutmayın. Şimdi e, biraz da like tuşunu söyleyeyim. Like tuşu beğenmek işte, yani beğendim işte öyle. İşte. Evet arkadaşlar, bir videomuzu da burada sonuna geliyoruz. Eğer video beğendiyseniz like, abone olup like atıp bildirimleri açıp Discord'umuza gelirseniz aranızın bir tane kişiye o sabah kişi gösterdim arabayı veriyorum. İşte bugün bugün arkadaşlar işte açıklama linkinde vereceğim, işte açıklama linkine koydum arkadaşlar. İşte açıklama açıklama.